Şunu fark ettiniz mi? Bir şey başardığımızda en yakınımızda olanlar sessiz kalıyor. Akrabalar, arkadaşlar, yıllarca yakın bildiklerimiz. Ne bir tebrik, ne bir mesaj. Sanki başardığımız şey onları mutlu etmek yerine, gururlandırmak yerine daha çok rahatsız ediyor gibi. Ama hiç tanımadığımız insanlar, daha önce karşılaşmadığımız yüzler, onlar alkışlıyorlar. Mutlu oluyorlar. Başarımıza ve mutluluğumuza tüm kalbiyle ortak oluyorlar. Ve o an anlıyoruz ki başarımızda, mutluluğumuzda sessiz kalanlar onu görmediklerinden değil, içten içe hazmedemediklerinden dolayı sessiz kalıyor. Onların sessizliği bizim değil, senin değil, onların utancı. O yüzden hiçbir şekilde bunlara takılmadan yoluna devam et.